Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ekim ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Evet, bu ay artık son güneş tutulmasıyla birlikte Terazi burcunda gerçekleşecek olan tutulmayı Ekim ayında yaşıyor olacağız. Bu arada birazcık e, grip olmak üzereyim. O yüzden sesimden dolayı hepinizden özür diliyorum. Bazen böyle çatallı ve çok hoş çıkmıyor. Umarım beni maruz, mazur görürsünüz bu anlamda. Evet, dediğim gibi güneş tutulması olacak Terazi burcunda. E, yılın son tutulması ve Koç ve Terazi aksındaki tutulmalar artık sonlanıyor bu tutulmayla birlikte. E, aynı zamanda on yedi Ekim'de Koç burcunda bir dolunayımız var. E, sizin burcunuzda transitine devam eden Jüpiter retro hareketine başlayacak ve diğer gezegen geçişlerimiz var. Oldukça yoğun bir ay Ekim ayı. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar dinlemenizi, eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve lütfen lütfen altına yorum yazmayı ihmal etmeyin. Benim için çok değerli her biri. Evet, yılın son güneş tutulması Terazi burcunda gerçekleşiyor dedik ve sizin bu beşinci evinizde, yani çocuklarla ilgili aşk, hobiler, sanat, spor, borsa ile ilgili yatırımlar gibi bir alandan bu tutulmayı alıyorsunuz. Yani bu tutulmayla birlikte çok uzun zamandır mesela çocukla ilgili bir fikriniz var ama bir türlü hayata geçiremiyorsunuz. İşte bu tutulmayla birlikte bu güzel haberleri alabilirsiniz. Çocuklar için girişimlerde bulunabilirsiniz. Bunlarla ilgili e, tedaviler, süreçler, gerekli tetkikler yaptırabilirsiniz ve sonunda güzel haberleri alabilirsiniz. Eğer bekar bir ikizler burcuysanız bu tutulma size aşk getirebilir. Geçmişte e, görüşüp ama böyle hiç başlamadığınız hani birisi tekrar konuşmaya da başlayabilirsiniz. Size mesaj atabilir. Bir anda kendinizi o flörtleşmenin içinde bulabilirsiniz. Ee, aynı zamanda çocukları olan ikizler burçları çocukların eğitimiyle ilgili daha fazla uğraşmak durumunda kalabilirler. Onların eğitimini daha iyileştirmek için adımlar atabilirler ya da destekleyici, çocukların eğitimini destekleyecek bazı kurslar e, gibi konuları araştırıp buna e, girişebilirler. Bunlar için de bu Terazi burcundaki tutulmayı değerlendirebilirsiniz. Ayrıca çocuklarınıza bir hobi kazandırmak istiyorsanız, onları sanatsal bir aktiviteye de desteklemek istiyorsanız yine Terazi burcundaki bu tutulmayı kullanabilirsiniz. Kendiniz de bazı hobilerle ilgileniyorsanız, bazı sanatsal aktiviteler içinde bulunmak istiyorsanız ya da böyle keyifli bazı organizasyonlar içinde bulunmak istiyorsanız yine bu Terazi burcundaki tutulmayı kullanabilirsiniz. Bu tutulmayla birlikte <clears throat> borsa ile ilgili alanlarda dikkatli olmak kaydıyla yatırımlarınızı güncelleyebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sadece borsa alanında ki gerçekleşecek bu tutulma size bazı fırsatlar sunabilir. Bunun için daha gözünüz kulağınız açık olabilir. Venüs Akrep Burcu'nda on yedi Ekim'e kadar seyrini devam ettiriyor olacak. on yedi Ekim'den sonra Yay burcuna geçecek. O yüzden sizin çalışma alanlarınızla, sağlığınızla ilgili konularda özellikle bu ay daha fazla yoğun bir şekilde geçebilir. Özellikle bayan izleyicilerim için Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki bu transitinde eğer bir İkizler Burcu'ysanız çok uzun süredir e, genital bölgeyle ilgili bazı kontrollerinizi yaptırmadıysanız lütfen ihmal etmeyin ve bunun için devam e, bir doktora başvurun, gerekli tetkiklerinizi, kontrollerinizi yaptırın. Çünkü bu sağlıkla ilgili bu alandan alacağınız bu transitte e, herhangi bir sorun ileride yaşamamak için gerekli önlemleri almanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda çalışma e, ortamınızda arkadaşlarınızla ilgili daha güzel ilişkiler gelişebilir. Daha yeni bir iş sözleşmesi yapmak, iş anlaşması yapmak için de bu ay bunlarla ilgili oldukça açık gündemlere sahipsiniz. Venüs'ün on yedi Ekim'den sonra Yay burcuna geçmesiyle birlikte ilişkiler anlamında daha da destekleniyorsunuz. Zaten tutulmada aşk alanınızda gerçekleşiyordu. Venüs de Yay'a geçince böyle o ilişkiler, aşk böyle havalarda uçuşabilir. Bunları lütfen değerlendirin. E, göz ardı etmeyin. Etrafınıza gözünüz, kulağınız biraz açık olsun. on yedi Ekim'de <clears throat> on yedi Ekim'de Koç burcunda bir dolunayımız olacak ki bu sizin arkadaşlarla ilgili alanınızdan bu tutulma dolunayı alıyor olacaksınız. Ee, arkadaşlarınız, dolunaylar biraz daha bizim aslında duygusal e, yönümüzün daha fazla olduğu, duygularımızı daha fazla ortaya koyduğumuz zamanlar. Koç burcundaki bu dolunay hani duyguları biraz daha üst olarak yaşamak. E, o yüzden arkadaşlarınızla ilgili böyle birazcık daha gerildiğiniz noktalarda fevrice patlamamak, onlara mesela en son söylenecek şeyi işte ilk söylememek. Orada birazcık arkadaş ortamında, girdiğimiz gruplarda, derneklerde birazcık da duygularımızı kontrol ederek O fevriliğimizi kontrol ederek ilerlemekte fayda var. İşle ilgili bazı gelirlerinizle ilgili, işle ilgili gelirlerinizle ilgili bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu da sizin kazançlarınızın artmamasına, kazançlarınızın size yetmiyor olmasına sebebiyet verebilir ve bundan dolayı da e, bu anlamda kazançlarla ilgili durumlardan bazı duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. Yine bunlara karşı da oldukça dikkatli olmamız gereken e, bir zaman dilimi on yedi Ekim'den sonraki on beş günlük süreçte. Jüpiter geçtiğimiz Mayıs ayının yirmi altı Mayıs'tan beri İkizler Burcu'nda seyahat ediyor ve size bolluğu, bereketi, güzelliği getiriyor. Şansı getiriyor, fırsatları getiriyor ve dokuz Ekim itibariyle Jüpiter geri hareketine, yani retro hareketine başlayacak. Bu da biraz bir şeyleri üstünden geçmek, bazı şeyleri gözden geçirmek, işte bize Jüpiter'in sunduğu fırsatları ne kadar alabildik, ne kadarını değerlendirebildik, bu fırsatlardan ne kadarını hayata geçirebiliyoruz, neler yapmalıyız, neler eksik, bunları birazcık daha gözden geçirmemiz gereken bir zaman dilimi. O yüzden ta ki bu retro beş Şubat'a kadar sürecek, uzunca bir zaman. O yüzden önünüze gelen fırsatları değerlendirmek, bunlarla ilgili yapılması gereken eksik kalan bir şey varsa bunları tamamlamak için bu süreçte bunları kullanabilirsiniz sevgili ikizler. Ekim ayı size güzellikler getirsin. Hepiniz için çok güzel bir ay diliyorum.